Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft modunu çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane alalım. Evet, al. Al bir tane. Evet. Evet arkadaşlar, buradan da bir tane kırmızı alalım. Yani kafadan bir şeyler alalım. Bir de bunu alalım, tamam. Bir de arkadaşlar pasta alalım. Evet arkadaşlar, şimdi koyalım iki tane. Evet arkadaşlar, böyle bir koyalım. Toplayalım. Şimdi arkadaşlar pastayı gösterdim, bütün herkes geliyor. Evet arkadaşlar, gelin bak, şimdi pastayı gösterdim, buraya kadar gelirler. Toplu minibüs gibi geliyorlar. Gel dostum. Bak şimdi kabını gösterdim mi hala kapalı. Şimdi seni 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 ne başka? Seni yaptık. Bütün hepsinize pastayı verdim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tanesini seçelim. O seni seçelim. Evet arkadaşlar, bunu bir tane kadın yapalım. Evet, bir de kılıç alalım. Buradan demir kılıç. Bunu alacağım. Evet. Sana giydireceğim bunları. Evet, bunu ve bunu. Evet arkadaşlar, görürsünüz. Çok güzel oldu. Evet. Sevgilim ile ben. Hem de memeleri buradan <laughs> çıkmış gibi gözüküyor. Evet, bunları böyle yapabiliyoruz. Bir de arkadaşlar, bak göstereyim size. Bak, hep böyle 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 oturuyorlar. Şimdi biz de oturduk. Evet, bunlar yastık gibi bir şey arkadaşlar. Bak şimdi. Bunu hep oturur böyle. Bütün her şey oturuyor bak arkadaşlar. Sümüğü bile oturtturabiliriz. Evet, oturdu. Aa, oturdu bak. Çıkmaz, zıplayamaz. Sümüğün artık zıplayamayacak sümük. Böyle de hep dövebilirsiniz. Yani bu nasıl bir sümüğü böyle oturtturdunuz ha. Şimdi sen de otur. Böyle böyle döversiniz artık. Ha, böyle trambolin yaparsınız, bir şey yaparsınız ya. Ya artık işte ne yapıyorsan yaparsın. Hayvanlar da oturuyor bak şimdi. Evet, oturdu. Bütün her şeyi oturtabiliyorsunuz. Biz de oturabiliyoruz. <laughs> Burada kudurdular galiba.
Bir de arkadaşlar bu nereye gidersen gidiyor onlar bak oraya. Her şey gidiyorum, oraya giderler. Ama eğitilmiş olanlar, pastayı de eğitilmiş olanlar. Bak gördüğünüz gibi hemen geldiler. Ödüm koptu ha. <laughs> Gerçek diyorum, ödüm koptu bak. Bak hızlı yine gidim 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 gidim. Şimdi evet arkadaşlar böyle güzel şeyler. Bir de arkadaşlar bunları diyelim hiçbir yerde geziyorsunuz. Bunları bulabilirsiniz. Bunları nereden bulacağım diye sorun yok. Anladın? Anladınız arkadaşlar. Diyelim yol bir yerde giderken bunları görebilirsiniz bu moddayken. İşte güzel yanı da bu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. 10 like gelirse arkadaşlar çekeceğiz. İkinci bölüm, ikinci modu çekeceğiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.